Doy doy la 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 Doy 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 la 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 Doy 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 la Gecenin yarısı Sıcacık yatağımızı Bırakıp geldik her şeyi Senin uğruna Düştük yollara Ne şampiyonluk ne kupa Sadece sensin aklımda Seni sevdik biz Acılarınla la la, la. <Sesan> lay lay lay, la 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 lay, oh, Lay lay la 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 oh, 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 o, oh. Beşiktaş, oh, oh. Beşiktaş, oh.